Bodozlama kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün Allods Renaissance'da yeni bir güncelleme. Onlara bakacağız ne gelmiş. Şöyle bir Türkçe diline çevirdim. Simyacı'da amalgam için 10 tane malzeme gerektiriyormuş. Onu güncellemişler. Simyacı'nın amalgam yaptığını biliyorsunuz. Ondan sonra Tikarika'da bir görev tamamlamak için ödül şimdi 5 şeytan kıvılcımı veriyormuş. Nihaz hizmetkarından amalgam fiyatı 5 iblis kıvılcımlarını düşürdü. Onu da düşürmüşler. Daha çok amalgam alabilelim diye Tikarika'dan. Astral anahtar için haftalık görev 25. 25 tane 25 anahtara çıkarılmış 20'den. Astral anahtar. Tüm karakterler becerilerinin gizem verilirse için sıfırlanır. Yani şunu ücretsiz yapmışlar bir süreliğine. Şu ikisini. Normalde bunlar 500 kristaldi. Şu anlık indirimde. Otomatik bir sınıf değişikliği için tanıtım hazırlanıyor. Sınıf değiştirmeler için, yani class değişimi, işte Warrior mu Paladin mi olacaksınız. Onların değişimi için bir tanıtım hazırlıyormuş. Astral haritanın bir kısmı A4, A6 Astral, artık Astral katman 8'den sonra düşecek. Ha. İşte bu da muhtemelen şey, Astral adalara gittiğimizde verilen parşömen, hani diğer adaları açmak için artık A4 ve A6'dan daha yüksek bir parşömen çıkmayacak. Yani onlarla beraber daha yüksek astral adası açamayacaksınız. Onun için A7 ve A11'e gitmeniz lazım. Diğer adaları açmak için diye söylemişler. Başka ne var? Haritaları kullanmaya için geri dönecek. Ha, belli bir şeyden sonra belki tekrardan geri dönebilirmiş o muhabbet. Yani güncelleme şimdi bu kadar. Bir de bin dosyası vermişler. Bunu da linkini paylaşacağım. Oyuna girmeniz için. Şu anlık başka bir şey de yok. Ekstra olarak başka bir şey yok. Simyacını da şöyle göstereyim. Simyacının amalgam arayışı. Heh. Şurada. Yani işte bundan her çıkardığınızda daha çok amalgam alacakmışsınız. Öyle yazıyor. Ekstra olarak başka bilgi yok. Diğer söylediklerimin dışında. İşte Tikarika'dan amalgam alacaksınız. Yani bu kadar. Ben bin dosyasını videonun açıklama kısmına atacağım. Oradan indirip atarsınız oyunun kurulu olduğu yerin data packs'in içine. Şimdi videodan bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.